Selam. Yine ben geldim. <laughs> Çok komik değil mi? Evet, sanki çok şaşırdınız. Bu videoyu normalde bir haftalık vlog yapmak istiyorum ama hiçbir zaman bir şeyi tam yapamadığım için bunu da büyük ihtimal birkaç gün sonra atarım ya da ertesi gün atarım, hiç bilmiyorum. Direkt olaya gireceğim. Bugün bir şey yaşadım. Ee, bu arada vlog çekiyorum. <laughs> Bugün bir şey yaşadım. Ee, bizim yabancı arkadaşlarımız var. Belki bir önceki videolardan biliyorsunuzdur. Türkiye'de tanıştığımız e, Aylin'le birlikte birkaç arkadaşımız vardı. Onlar bizi ziyaret etmek için geldiler. Ama <laughs> biz korkudan görüşemedik. Çünkü çok yurt dışına gidip geliyorlardı e, bu korona olaylarının patlak verdiği zamanlar. Ta ki işte uçuşlar bitene kadar e, gitmemeye başlamışlardı. Ama biz çok riskliler diye görüşmek istemedik. Çünkü onların kaldığı yerde birçok e, yabancı arkadaşları var ve daha yeni giden arkadaşları da var yurt dışına. O yüzden biz gitmek istemiyorduk ve görüşmek istemiyorduk onlarla ve bunu biz e, kibar bir dille dile getirdik daha önce. Ama onlar bugün dinlememiş ve bize sürpriz yapmak için bizim bulunduğumuz yere geldiler. Gelmişler daha doğrusu, benim sonradan haberim oluyor. Ee, işte size e, Aylin'e sürpriz yapmak için işte sizin olduğunuz yere geldik. Ee, Aylin hala orada mı, yani evinde mi falan tarzında sorular sorular bana. Ben de tarif ettim. Daha sonra Aylin'i aramak aklıma geldi. Sonra aradıktan sonra Aylin, yani bizim arkadaşlarımızın bildiği yerde değilmiş Aylin. A- Aylin onları daha önceden bir yere tarif etmişti çünkü. Şimdi Aylin vicdan azabından ölüyor çünkü biz dedik ki hani biz başka bir yerdeyiz şu an dedim. Şu an görüşemeyiz. Ee, onlar da bu arada iki hafta sonra ülkelerine dönecekler. Eğer dönebilirlerse. O yüzden e, aslında biz çok görüşmek istiyorduk ama bu koronadan dolayı işte biraz bu olaylar zor şu an için. En azından biz çok korkuyoruz ve ailemiz izin vermiyor. Ailemizin yanı sıra bizim yani dışarı çıkmamız yasak. Biz sadece cuma günü dışarı çıkabiliyoruz ve evimizin buralarda bir market olduğu için markete gidip gelebiliyoruz. Hatta bugün markete giderken bile polis beni az kalsın yakalayacaktı. Yolumu değiştirmek zorunda kaldım yani, o derece. Şimdi de Aylin'i e, aramıştım ben on dakika önce. İşte Aylin dedim böyle böyle hani bir şeyler yapmak istemişler, bizim için sürpriz yapmışlar falan. Aylin dedi ki hani ben bugün de de ders çalışmam lazım dedi. O yüzden dedi görüşmem dedi biraz imkansız falan. Sonra görüşsem görüşmesem falan filan bir şeyler oldu işte aramızda. Sonra Aylin bana bıraktı. Ben direkt Aylin dedim ki sessiz ol dedim. Konferansa alacağım seni dedim. Bir konuşayım dedim. Ona göre dedim hani geri gitsinler. Yapacak bir şey yok. En azından cuma günü gelsinler. Çünkü bizim dışarı çıkmamız yasak. Ve onların da dışarı çıkması yasak. Nasıl geldiler ben bilmiyorum. Ta şeyden gelmişler. Mecid Mecidiyeköy'den geldiler galiba. Evet. Yani bilmiyorum. Ee, biraz riskli olduğu için görüşmek istemedik ama Yemin ediyorum vicdanım hiç rahat değil ama yapacak bir şey yok işte. Bu zaman o kadar kötü bir zaman ki görüşmek için. İnsan işte tedirgin oluyor. Yani buradan yanlış da anlaşılmak istemiyorum ama yani şimdi kendimi de riske atamam. O yüzden Aylin'i arayacağım şimdi. Biraz Aylin'i kışkırtacağım. Çünkü Aylin vicdan azabından ölüyor. Şimdi diyeceğim ki Aylin'e, işte arkadaşlarımız ağlıyor şu an. Ona, çünkü bu yer büyük ihtimal. <laughs> İşte ağlıyorlar, üzüldüler falan filan diyeceğim. Şimdi doğaçlama bir şeyler yapacağım. Sizle şimdi dinleteceğim onu. Bir dakika. Gülmemem lazım.
Alo.
Alo.
Efendim?
Yani bir şey söyleyeceğim sana. Beni tekrar aradılar. Bunlar giderken ağladı mı artık ne yaptı bilmiyorum.
Evet.
Sesleri bir tuhaf geldi. İşte işte ne derler ona, biz görüşecektik.
Ya.
Hani birkaç hafta sonra gideceğiz falan deyince böyle ağlamaya falan başladılar galiba. Anlamadım. Bir üzüldüm yani, ne yapsak?
Ay dur Volkan, arıyorum ben onları ya. Üf, gelsinler görüşelim.
Yok
Valla zaten içime dert olmuştu biliyor musun?
yok yok bak ben- bence arama ama yani yapacak bir şey yok. Çok riskli bu aralar. Da ağlıyorlar galiba, anlamadım. Böyle sesleri bir tuhaf geliyordu. Çok üzüldüm.
Ekleyeyim mi konuş?
Efendim?
Ekleyeyim mi konuşmaya?
Ya bilmiyorum, bence arama biraz sesleri bilmiyorum titriyordu yani sesleri. Ağlıyorlar mıydı ondan da pek emin değilim ama yani biraz vicdan yap.
Allah Allah.
Yani biraz vicdan yapsak iyi.
Ben gerçekten düşünüyorum şu anda. Keşke yapmasaydık ya.
Ya yapacak bir şey yok. E ne düşünüyorsun?
Bir şey söyleyeceğim, görüşelim Volkan.
Ama gittiler, nasıl görüşeceğiz?
Ben onların gittiğini düşünmüyorum açıkçası.
Nereden biliyorsun? Sana haber mi yolladılar?
Hayır, duruyorlardır şeyin orada. Bilmiyorum.
Ay bilmiyorum. Yapacak bir şey yok yani. Gittiler.
O zaman şey diyeyim, cuma günü gelsinler bari.
Şey sordum, gelemiyorlarmış. Bu uçak biletini falan halledeceklermiş.
Haber de vermediler ya. Dur ben bir arayayım.
<laughs> Yok yok şaka yaptım.
Ya geri zekalı ya. Üü.
Üzüleceğini tahmin ettim. Şu an video çekiyorum, vlog çekiyorum.
Ya of ya. <laughs>
Dedim ki neden Aylin'i kışkırtmıyorum?
Aylin nasıl ağlattım.
Ama Aylin bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi sen de açıkla videoda seni duyuyorlar. Ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Yaptığımız şey evet biraz kötü olabilir ama yani riskliler, ailemiz izin vermiyor değil mi?
E, aynen öyle. Bir de şöyle bir şey var. Onlar sürekli geziyorlar.
Heh, duydunuz mu? Bir de sürekli geziyorlar.
Türk, aynen.
Ben dedim ki
Türk olmadıkları için anlamıyorlar. Şey anlatıyorsun.
arkadaşları da. Hı hı.
Anlatıyoruz ama hani bazı şeyleri bilmiyorlar, anlamıyorlar.
Hı hı.
Volkan aşk İngilizce de anlatsam <laughs> yine anlamıyor.
İngilizce anlatıyorum. A- şey anlamamazlıktan mı geliyorlar artık bilmiyorum. Belki de ben anlatamıyorum. <laughs> Ama Türkçe Türkçe biliyorlar, öğrendiler. Türkçe de anlamıyorlar. Hani Türkçe'ye geçtim. Ortak dil İngilizce konuşuyoruz, onu da anlamıyorlar. Bir de bunlar yurt dışından geldikleri için e, yurt dışında çok çıkan arkadaşları oluyor.
Biz de çekiniyoruz. Bir kısmı zaten arkadaşlarının yeni döndü Türkiye'ye.
Evet yani o yüzden yapacak bir şey yok. Bize linç atmayın o yüzden.
Özür dilerim aile veya bu videoyu izliyorsanız ama yapacağımız hiçbir şey yok.
Umarım izlemiyorlardır.
<laughs>
Neyse evet, hayranlarına bir şey demek istiyor musun?
Ee, Volkan'ın kanalına abone olup videoyu like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve Instagram'da <laughs> takip etmeyi unutmayın.
Ne yapıyorum be, takip edin işaretini yanlış bir şey yaptım. Ne? <laughs> Şey, e, yeni videomuz ne zaman geliyor hemen onu da söyle. Aa bugün dur.
Yeni videomuz ne zaman geliyor?
Bugün Aylin'le konuşacağım. Aylin'e şey videonun içine alabilirim.
Ne ya?
E, dün konuştuk ya Aylin.
Hı.
Yalanmış gibi şimdi beni burada şey yaptırma.
Hayır hayır. Ben başka video zannettim.
Ha yok, eğer kendine çeki düzen verirsen, çünkü bana önceden dedi ki çeki düzen vereyim kendime.
<laughs> Öyle.
Bugün video ile konuşuruz. Neyse bu olayın da şeyini yaparız. Konu, konusunu.
Tamam, ay evet. Çok ağlayacağım şu an senin yüzünden biraz ben.
<laughs> Tamam o zaman birkaç saat sonra görüşmek üzere.
<laughs> Tamamdır, hadi görüşürüz.
Hadi. İşte dediğim gibi böyle. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani ne diyebilirim ki? Haber verir insan diyeceğim de onlar için doğal bir şey. Onlar sürpriz yapmayı falan çok seviyor. Aradan birkaç saat geçti. iki üç saat. Yine buraya geldim çünkü burayı çok seviyorum. Şimdi normalde ütü masasının üstünde çektiğim için yedi yirmi dört. Burası bilmiyorum daha iyi geldi. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Ekrana koyacağım. Bir burayı bir buraya. Hangi renk daha güzel? Şu yukarıya anket koyacağım. Oradan e, işaretlerseniz çok sevinirim. Bu tişörtleri ben aslında çıkarmak istiyordum satışa. Bir iki senedir böyle bir hayalim vardı. Ama sonra işte bilmiyorum öyle arada kaldı. Daha sonrasında ben bunu dedim ki kendi üstüme neden yapmıyorum? Hani illa satmak zorunda değilim. Ya dedim isteyen arkadaşlarım yollarım falan. Ondan sonra geçen gün bir ışık parladı hemen aklımda. Dedim bunu o zaman yaptırsan bir bak. Daha olmadı ne olacak? Bir tane tişörtüm olmuş olacak. Kendi logomun yazdığı bir şey olmuş olacak sonuçta. Sonra ben bunu Instagram'dan paylaştım. Instagram'dan paylaştığım gibi bütün herkes işte satıyor musun? İşte beyaz rengi var mı falan demeye başladı. Özellikle beyaz rengi takmış bütün herkes ama ben beyaz rengin güzel olacağını sanmadığım için beyaz rengi ona koymayacağım. Sadece iki renk işte bu ekrana koymuş olacağım muhakkak. O renklerden birisini yapmak istiyorum. O yüzden de şu yukarıdaki anketi yaparsanız çok sevinirim. Hani talebe bakmak istiyorum hangi renk skalası daha çok seçiliyor.
Bir de hangisi daha güzel. Ona göre ben ilk kendime yaptıracağım. Daha sonrasında satış yapar mıyım hiç bilmiyorum ama bir düşüneceğim. En azından bir düşüneceğim. Yani kendime yaptırmak istiyorum ama başka kişilere yaptırır mıyım bilmiyorum. O sonraki aşamalarda e, karar verebileceğim bir şey olduğunu düşünüyorum. Instagram'da beni takip eden kişilere bunu sunacağım. E, birkaç tane daha anket yapmak istiyorum bazı konular hakkında tişörtle ilgili. Öyle, bunu da buradan paylaşayım dedim. Normalde buraya taşımak istemiyordum ama buradan da sorayım dedim. Bakalım neler olacak. Bir şey söyleyeyim, hiç nedense video çekesim yok. O yüzden yarın öğle sularında görüşmek üzere. Çünkü uyku düzenim allak bullak olduğu için benim e, saat on iki gibi falan kalkıyorum. on bir on iki gibi kalkıyorum. O yüzden yarın görüşmek üzere. Günaydın. Şimdi bilgilendirme yapıyorum. Bugün şey yapacağım. Punch mı deniyor? Punch galiba. Ee, ablama yapmasını söylemiştim. Ablam kesinlikle yapmıyor. Annem de yapmıyor. Ondan sonra ben YouTube'dan izledim. Punch yapımını öğrendim. Şimdi bir şablon yapmak istiyorum. O paylaştığım tişörtlerin amblemi vardı ya, buraya koyacağım o amblemi. Bunu şu beyaz tişörtün üstüne şablon olarak yapacağım. Galiba bu biraz esnek kumaş olduğu için içi dolmayacak. Sadece şablonunu yapacağım. Ondan sonra içini doldurabilir miyim bilmiyorum ama beraber göreceğiz. Bunu videolamak istedim. O yüzden hemen bilgilendirdim. Sümüklü peçetem burnum aktığı için alerjiden. Şimdi balkona geldim. Bunlardan çıkardım. Şu yanlış çıktı. Bundan iki tane çıkardım. Bir tanesini yanlış yaparsam diye diğerini kullanacağım. Şimdi bunu ilk şöylemesine bir çıkartacağım. Yani yanlarını keseceğim. Elimle. Elimle kesmek konusunda iyiyim. Makasla hayatta kesemem. Ondan sonra geri döneceğim. Kulaklığı da takmayı huy edindim ama ne yapayım, sesim gitmiyor. Şimdi bunu böyle bir şablon mu denir artık? Evet, şablon haline getirdim. Bunu şimdi kenarlarına, yani içi de olmak üzere arkada, çünkü böyle biraz bombeli iz bırakıyor. Onu yaptıktan sonra arkasına da yapacağım. Yani arkasındaki hatları belli olsun diye. Ondan sonra da tişörtümün istediğim yerini böyle bastırarak tekrar üstünden geçip işlem bitmiş olacak. Ondan sonra tişörte geçeceğiz. Şimdi siz izleyin.
Söyleyeceğim, ben bunu yaptım da bu biraz böyle nasıl diyeyim. <laughs> Bakar mısınız şuraya? Rezalet oldu. Şurası mesela ince, evet ince oldu galiba biraz. Yani bilmiyorum, bence nak o şeyi punch, punch deniyor değil mi? Evet, punch. Punch yaparken düzeltirim gibime geliyor. Ama bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim punch yapacağım inandınız mı? Ben hiç inanmadım. Her an yani e, pes edebilirim. O yüzden bilmiyorum ama umarım pes etmem. Şimdi üstünden birkaç kez daha geçtim. Düzeltmeye çalıştım da düzelmiş gibi bir hali yok bence. Sadece biraz daha kalın puntolu oldu. Burada ben bunu ikinciye yapıyorum. İlk yaptığımda ipi yoktu. Ve e, kovaya attım. O yüzden silinmiş. O üstündeki doğal olarak. Şimdi o yüzden tekrar yapıyorum. Bu arada masanın ağzına ettim. <laughs> Masa şu an şey kalem. Kurşun kalem olmuş. Size bir şey söyleyeyim mi? Kesin ama kesin yamuk oldu. <laughs> yüzde beş milyon eminim. Böyle yaptım. Üstünden kalemle geçtim. Şimdi çıkartıyorum. İyi. Bir dakika, beğendim. Geçen yaptığımda yamukluk vardı çizimimde. Zaten ip de yoktu. O yüzden o öyle geçti ama geçen sefer neyse mesela çok aşağıdaydı. Bu biraz daha eşit oldu. Beklediğimden iyi oldu. Çünkü benim el becerim aslında iyidir ama böyle şeylerde sıfır. Yani e, bir şeyin üzerine bir şey çizeyim tarzında falan. Yani çizimim kötü. Ama diğer her şeyim iyi. Gördüğünüz gibi makas gibi elimle kağıt kesebiliyorum yani. Bu arada yazı tipinden bilmiyorum ama sanki biraz yamuk oldu. Yani Z'de düzgün duruyor. I, N biraz böyle şey yukarıdaymış gibi ama bu acaba yazı tipinden dolayı mı bilmiyorum. <laughs> Üzüldüm. Bunun kıskaçı var. Onu almaya gitmem lazım. Bu yuvarlak şey var ya, ne dendiğini bilmiyorum. Bir dakika. Geliyorum. Bir şey buldum. Bunu şey yapacağım. Sabitleyeceğim tişörte de. Normalde bununla yapılıyormuş galiba ama bunun bir teli varmış. Ben o telini bulamadım. O yüzden kesinlikle bununla yapmayacağım. İğneyle yapacağım. Çünkü izlediğim videoda öyle yapıyordu. Ee, yapan kişi. Böyle bir iğne aldım.
Bu kadar boyutta belki büyük yorgan iğnesi gibi bir şey mi almam gerekiyordu? Hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden sıfır bilgiyle yapmaya kalktım. Annem bu işin atası olduğu için, e, ona sordum. Olur dedi. Ama bilmiyorum. Emin de değilim. Bu arada, e, ürünüm kartopu, ipim. Kartopu bana sponsor ol, tamam mı? Bak. <laughs> Ay Allah'ım, yemin ediyorum şeye döndüm. Handcraft kanallarına. Şimdi ben bunu buradan geçirip düğümlemem lazım galiba. Ama geçmiyor. Hadi. Heh, geçti. Tamam. Bunu şimdi buradan bağla, yani büyük ihtimal bağlamam gerekiyor. Çıkmasın diye. Yapabildim mi? Yaptım galiba. Bir kez daha bağlayayım. Şimdi bunu mu alttan, bunu mu alt? Bunu, bunu alt koyuyoruz galiba, evet. Neyse aman. Sabitlensin de ne oluyorsa olsun. Bunu nasıl geçireceğim? Böyle mi? Yardım eden birisi de yok ki. Aa, elim acıdı. Dur. E, çıktı bu. Tam videoyu kapattım, yaptım. <laughs> Bu şekilde. Şimdi engin bilgiler edindiğim için, yani çok güzel bilgiler edindiğim için diyor ki bana bunu buradan böyle geçirip böyle bir adım bir adım bir adım, yani şöyle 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 geçirecekmişim. Tabii o kadar basit değil, öyle öyle geçip geçip olacağını pek sanmıyorum ama ben bunu bir anneme sorayım. Anne, anne. yirmi dakika geçti ve anneme diyorum ki hani bunu düz dikiş şeklinde yapalım. Annem bana gitmiş egzantrik bir şey gösteriyor ama ben di-, sanki normal dikiş yapıyorum, gelmiş bana şey yapıyor. Terziyim sanki. Sonra bana ne dedi biliyor musun? Penye kumaşından dedi şey olmaz. Bu olmaz. Şey yapmam lazımmış. Kumaş boyasıyla boyamam lazımmış. E o zaman bana neden daha önce söylemedin değil mi? Boşu boşuna yaptım. İnanamıyorum. Tüm zamanım boşuna geçti. Ben biraz yine yapmaya çalışacağım ama hiç sanmıyorum düzeleceğini. Ben bu işi bırakıyorum. Neden olmadı yani, neden? Bakar mısınız Allah aşkına? Diyecek hiçbir şey yok. Sonraki videoda görüşmek üzere.